That little mouse, 'cause I'm an albatross. I'm an albatross.
Arkadaşlar bugün yeni video ile karşınızdayız. Yanında e, Osman Arda ve başka biri yok.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi P V P yapacağız beraber. Anti oyunun kurucusu artık G G Gamer.
G G Gamer diyebiliriz artık.
O, o, onun kurucusu Deniz.
Evet merhaba. Ken, e, Max oyunu değil mi? Kanalın adı.
Evet. Aa, değiştireceğim. Şimdi söylemeyeyim, bazıları çalabiliyor bazen.
Hı hı. Kanalın adını değiştirecek arkadaşımız. Ee, evet. Videoya başlayalım mı?
Başlayalım hadi.
Yarın otuz saniye olmuş abi. Hadi başlayalım. Hazırsan.
Dur öyle değil. İlk önce okla.
Aa, kuralı da koymuş.
Önce çok çok şey getiriyor.
Şimdi oklar, okların devri bitti dememiş miydim?
Oğlum ben çok güç basmışım bunlara.
Abi.
Ah, öleceğim lan, öleceğim. Dur, Golden Apple'ımı yememe izin ver. Lan uçuruyor beni hayvan.
Uç, savurmaya basmasaydın keşke. Lan. <laughs> Golden Apple yemedim abi ya. Golden Apple almamışım. Mola.
Hayır, mola diye bir şey yok.
Tamam ba bari bekle Golden Apple alayım.
Dur ben de beni de bekle, ben de Golden Apple alacağım. Tamam, Golden Apple alıyorum.
Abi o kadar iyi olmadı yalnız bu.
Seni göremiyorum.
Abi neden?
Heh, orada.
Abi ne kadar büyü basmışsın sen buna.
Onu döveceğim seni. Lan nereye gittin? Öleceğim. <laughs> Olsa vurdum seni çok. Orayı kırma. Or şuradan. Almış. bir sıfır arkadaşlar şu an. Dışarıda doğdum.
Ee,
Dur.
şey üç seri atalım.
Benim evime girmedin değil mi? Dur, eşyalarım.
Orada.
Ana hepsi benim yerinde.
Evet.
E bunlar niye aşağı düşüyor?
Ee, zırhlar düşüyor. Bilmiyorum onu. Abi bekle.
Amana.
Başlamadı. Abi ben niye uçuyorum?
<laughs> Seni uçurdum. Burası benim yerim değil mi?
Evet.
Dur bakayım, eşyalarıma bakacağım. Daha şey yapma.
Ah, benim değil burası.
Senin.
Benim değil.
Senin.
Ha, benimmiş.
Senin. Şey, üç seri üç seri atıyoruz arkadaşlar. E, ilk serimiz bitti. Ve ben kazandım. Evet. Nasıl düşünüyorsun? Yerine geç. Ya
Başladı oğlum.
başlamadı. Yerine geç.
Okla savaşacağız bu el.
Abi be, bana arkadan bir şey vuruyor.
Zombi. <laughs> Zombi geliyor arkandan. Dur zombi. Dur sabah yapayım da ben şunu.
Başla.
Nasıl sabah yapacağım bilmiyorum.
Boş ver, boş ver. İyi miyim şokum? <laughs> Evin içine girdi adam ya. Şimdi kılıçla geliyorum.
Hayır oğlum, bu el okla savaşacağız.
Üzüldüm bak abi. Arkacılık yapma. Abi oku tutamıyorum yalnız ben şu an.
Canım azalmaya başladı.
Benimle.
Evet arkadaşlar, bugünlerde kendi tekstür pack'imi hazırlıyorum.
P, P değil o. Pek.
Tekstür pack'imi hazırlıyorum. Okum bitti. Dur izin ver de ok alayım evde.
Ben de okuldayım bari.
Şu kırk sekizliği alayım da.
Bir altmış dörtlük daha.
Şu zırhları da eskileri koyayım.
Camları kır abi.
Hayır.
Tamam.
Camları kırmak yok öyle.
Abi ben, ben bence biz böyle bitiremeyiz. Kılıca yeniden devam edelim. dört dakika oldu şimdiden.
Tamam, direkt kılıca geçelim. Aa, oha, attı beni lan.
Abi.
Gel lan hadi. Sa sa sa.
Merak etme, ben de geliyorum. Abi.
Dur, golden apple'ımı yemem lazım. Za son anda kaçtı. Oo, tutturdum. Sen oradayken.
<laughs> Arkadaşlar Modlu Survival'ı birkaç gün çekemeyeceğim. Modlarda hata veriyor.
Belki de çekeriz düzeltebilirsek.
Lan öleceğim öleceğim öleceğim. Lan.
Aa!
Bütün eşyalarım gitti.
Dört canlı aldım. Eşyaların gitmedi, merak etme.
Neden bu kadar hızlı koşuyorum anlamadım.
Sp- sprint açmış olabilirsin. Adamlar ek. Adam ek yani. Adam.
Oğlum hack yapmıyorum ben de oyunun başladığından beri. Benim evime girme. Orası benim evim oğlum.
Burası benim evim. Ha yok değil. Şu aynen bu.
Dur bakayım. Benim üç. Dur. Kim mi?
Aa, ben yerimi anlıyorum bak. Merdiven merdivenler böyle e, birleşik olduğunda çitlerle birleşik oluyor.
Ha, e, tamam benimki karşı taraftakiymiş.
Hayır benimki bu.
Aa, benim ha doğru burası benimki.
Hı hı. Her ara gördüğüm yer. Abi bir tane daha golden apple lazım bana. Sonra değil mi?
Aha son elva.
Abi za zaten abi sen, sen zaten bu eli kazansan bile ben kazanmış olacağım.
P V P'mi geliştirmem lazım.
Doğru değil mi?
Yani ben şuradan Golden Apple alayım bir sekiz tane.
Ee, P C üzerinden bir çekim yapacak mıyız?
Bir şöyle üzerinden benimki mobil kanal.
Yok. Abi niye vuruyorsun sen? Yerine geç abi, ben daha Golden Apple yapmadım. Neyse senin kazanmana izin verecektim de.
Uçtun.
Çok.
Buradan çık, buradan çıkma yeri var.
Yok.
Gel. Lan.
Ama abi sprint olmasa sende.
Ben nasıl bir... Oha!
Oha.
Lan bu ne lan böyle? Ayı gibi uçurdun beni.
Ay.
Ben bir karşı senin tarafından gireyim be eve.
Lan zombi. Abi ya.
Aman ha! Zombiler geliyor lan. Dur.
Abi zombiler çok kötü yalnız.
Düşürdüm.
Abi biz böyle zor ölürüz, onu söyleyeyim mi?
Neredesin? Kardeş.
Kardeş geldim kardeş.
Ben burada duracağım hep.
Arkadaşımızın doğum günü yakın bu arada.
Cuma günü.
YouTube'dan izleyenler gelmeyebilir. Eğer Antalya'daysa ve yakınsa gelebilir.
Gidin buradan.
Sadece oyuncaklar var.
Oha, hayvan gibi vuruyorlar. sekiz dakika olmuş bu arada.
Evet sekiz dakika otuz dört saniye.
Gel lan hadi. Oha.
Abi bir türlü alamayacağım galiba seni.
Prola, proyum oğlum ben.
Abi. Üçüncü son serideyiz.
Bakalım kim var. Oha. Arkamdan geliyor, uçuruyor beni hayvan.
Abi zaten sen bu eli kazansan bile ben kazanıyorum. iki sıfır. iki bir işte.
Lan havada beni şey yapıyor.
Havada sektiririm oğlum.
Dur, Golden Apple yememe izin ver.
Oo, üç sıfır. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonu geldi. Demek söylemek istediğim bir şey var mı?
Var. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.